Şu hayatta en çok merak ettiğim şey nedir biliyor musunuz? Dzeko var, En-Nesyri var, Cenk var, Osimhen'i nerede oynatacaksın? <laughs> Arkadaşım futboldan müthiş anlayan as başkanı öyle diyordu. Ulan Osimhen lan bu. Gerekirse düğünde damadın yerine oynar lan. <laughs> Bak dün attığı golde ayağını üç metre havaya kaldırdılar. Böyle bir şey vardı lan. İnsan değil resmen. Bak üç metre havaya kaldırdı. Aynı hareketi Dzeko yapmaya kalksın. Sırtı kırılır, tamam mı? Felç geçirir, altı ayda pipetle beslenir. <laughs> Asıl pipetle beslenmesi gereken Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu'ndaki amcalarımızdır. Evet. yedi senede sıfır şampiyonluk yaşamış bir başkana yiğidim aslanım diye şiirler söylüyorlar. Yiğidim aslanım. Öbürü çıkıyor diyor ki elli tane oyum olsa ellisini de Ali Koç'a veririm diyor. He. Hepsi böyle kalkmışlar ayakta alkışlıyorlar Ali Koç'u. Ali Koç da çıkıyor diyor ki önümüzdeki sene diyor kesin şampiyonuz diyor. Hmm, önümüzdeki sene kesin şampiyonuz. Hmm, hmm, önümüzdeki sene evet. O sene bu sene diyorduk ya artık onu değiştireceğiz. O, o sene önümüzdeki sene. O, o sene öbür sene. O, evet önümüzdeki sene şampiyonmuşuz. Önümüzdeki sene şampiyonmuşuz. Hmm. Tabii canım şu tepeyi açtık mı Yeşil Vadi'ye vardık demektir. Samsunspor'un bana yaptığına ne demeli? Hı? Haftalardır kazanamıyor Samsun. Ben de üçüncü olmaya çalışıyorum, uğraşıyorum. E tabii kazanamıyorum doğru. Tam şeytanın bacağını kırdım, kazandım. Bu sefer Samsun gitti kazandı. Öyle bir şey. Resmen yani taşak geçiyor Samsun benimle. Fare, ve kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor benimle. Ya Samsun benimle taşak geçiyor ya da ben ağır cenabetim akrabam. Dört maçtır üst üste kazanıyorum oğlum. Dört maçtır üst üste kazanıyorum lan. Fatih Sultan Tekke hocamla sekiz maça çıktık, altı galibiyet. Ukraynalı topçularımı gördünüz mü? He? Alanya maçında Siken iki gol bir asist, Zubkov bir gol bir asistle oynadı. Ben de işte yine beş attım. iki maçtır üst üste beş atıyorum. He? beş golle kazanıp beşinci yıldızı takmama beş hafta kala puan farkını beşe çıkardım. beş demiş miydim? <laughs> Ama bak bir şey diyeyim mi? Ali Koç başkanımızın kongrede aldığı devam kararı da bizim takımın üstünde bir doping etkisi yarattı. Özellikle Icardi devam kararına çok sevindi dayımın oğlu. Evde şu anda dokuz numaralı Ali Koç formasını ütülüyor. <laughs> Oğlum sen ne kadar itici, ne kadar iğrenç bir insansın lan. Ne kadar tipsiz, ne kadar nursuz şu surata bak ya. Yani şu adamları böyle sevindiriyorlar ya. Bir de üstüne istifa da etmiyorlar. Ben kafayı yiyeceğim artık, çıldıracağım. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. İstifa etmeyeceğim diyor. Mücadeleye devam edeceğim diyor. Herkes de kalkmış yürü be başkanım be. Ayakta istifa ederiz. Yürü müthişsin başkanım diyor. Ben kafayı yiyeceğim, çıldıracağım. Ne yapacağımı ben şaşırdım akrabam ya. E, ne yapacağım? Ben istemez miyim burada Gaziantep galibiyetimi konuşmak? İstemez miyim ben? Ben de isterim konuşmak, güzel şeyler konuşmak. Ne Fenerbahçe'ymiş bu arkadaş. Ulan Fenerbahçe'yi tutacağıma alkole yasaklı maddelere başlasam daha az zarar görürüm lan. Ben istemez miyim güzel şeyler konuşmak? Talisca son beş maçta sekiz gol atmış lan. Oğlum bak suratıma karşı hem Talisca diyorsun hem sekiz diyorsun, sikerim belanı bak. Başka şeyler söyle, manyak mıdır nedir ya? Antep galibiyetini konuşamıyorum. Sanki ben Hatay galibiyetimi çok konuşuyorum. beş attım lan ben. beş attım Hatay'a hiç.
Ağza güzel, çok güzel oturuyor, farkında mısın? Beş attım. İnsanın ağzına çok güzel yerleşiyor. Beş attım. Ben bugün beş attım. Görüyor musun nasıl oturuyor? Beş attım. Çıkarmadan beş attım ben bugün. Çok güzel oturuyor. Zaten bu sezon iki defa beş attım. Bir Hatay'a bir de bu Galatasaray'a. Antep maçının nesini konuşacaksın la? Hakemin gösterdiği direnci mi konuşacaksın oğlum? He? Oğlum biraz top oyna lan, top top. Bok gibi oynuyorsun la. Hakemle de bir yere kadar la. Hakemler artık bıktı seni iteklemekten. Sen de biraz bir şeyler göster ya. Bak Fenerbahçe'nin son dokuz galibiyetinin dördü böyle geriden gelerek kazanılmış maçlar. Bu dört maçın üçünde de ilk golünü penaltıyla atmış arkadaş. Ulan alçak puş, Gaziantep maçında iki tane penaltım verilmedi. Bir tane golü saçma sapan offside diyor. Offside'le alakası yok, iptal edildi. Onu konuşsana sen. He? Onu konuşacağına sen Arda Turan'ı konuş, Arda Turan'ı. Instagram biosunda sadece Galatasaray yazıyor. Böyle bir şey var. Böyle bir örnek var mı? Bu adam Galatasaray'a rakip oluyor. Eyüpspor'un hocası ya. Ee, ondan sonra da çıkıyor Galatasaray'dan beş yiyor. Kimse de araştırmıyor bu konu. Kimse de bir şey demiyor. Böyle bir şey var mı ya? Tabii belliydi oğlum. Eyüp'ün yatacağı belliydi. Arda Turan sağ olsun. Hemen bu manda bokuna bir soru sormak istiyorum müsaadenizle gencolar. Arda Turan'la Eyüpspor bu sezon Galatasaray'la iki maç yapmış. Bu iki maçta üç gol atmış, bir puan almış. Peki Mourinho'lu Fenerbahçe ne yapmış? Bu sezon Galatasaray'a karşı üç maç yapmış. üç maçta iki gol atmış, bir puan almış. Sence de bu terslikte bir iş yok mu? Sayın Emua Kodum. İmmobile hat-trick yaptı lan, gördün mü? He. İki tanesi penaltıdan geçen olsun. Hat-trick hat-trick'tir. Zaten başka atamıyor. Ancak penaltıdan atıyor. Altın ayakkabısı nasıl varsa bu adamın penaltıdan başka bir gol atamıyor. Yani bu adamın altın ayakkabısı varsa Rafa Silva'nın altın taşakları olması lazım. Kesinlikle. Bak bu kadar boktan bir kadroyla Rafa Silva on iki gol on altı tane asist yapmış bu sezon. Bir de böyle iyi bir kadroyla düşünsene Rafa Silva'yı. Hı? Düşünsene neler yapar. üç katı beş katı gol atardılar. O zaman saçma sapan muhabbetlerimiz bittiyse biraz da ülkemizin gururu Trabzonspor U on dokuz takımımızı konuşalım mı? Bugün final maçımız var oğlum. Saat yedide Barcelona ile oynayacağız. Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Bu ülkeye Avrupa'dan bir kupa getirsin Trabzonspor. İnşallah kazanacağız, güveniyorum. Genç kardeşlerimize başarılar diliyorum akrabam. Biz mutlu olamadık, bari gençler mutlu olsun. Evet. O dilde Ali Koç ne demiş biliyor musun? Yapı çatırdamaya başladı demiş. Hmm, yapı çatırdamaya başlamış. Ee, bu sene ne olur bilmiyorum ama önümüzdeki sezon garanti şampiyonuz demiş. Mourinho'ya da söyledim, garanti şampiyonuz. Yapı çatırdamaya başlamış. Çatır çutur olmuş yapı. Çatır çutur çatlamış. Ben de başarılar diliyorum kardeşim. Kalbim sizinle. Şşt, ne haber lan muhtaç? <laughs> Muhtaç. Gitme sana muhtacım. Senin lakabın bundan sonra muhtaç olsun. <laughs> Ali Koç başkanıma helal olsun be. Mavi gözlüm yiğidim benim be Ali Koç başkanım. Seni ite çakala yedirmeyeceğiz. Ali Koç eğilme. Galatasaray taraftarı seninle. He, arayana bak. Görüyor musun? Başarılar kirvem. Seviyorum seni. Efendim? He, alo Hatay. Ne haber akraban?
Düzgün konuş lan. Küfür etme lan. Düzgün. Oğlum ne alakası var lan benimle? Benimle ne alakası var? Zaten her maçını kaybediyorsun. Ne ara ben seni küme düşürmedim. Niye beni düşürmüşüm? Hepsi. Ayrıca şu J K'dan beş tane gol yiyorsan küme düş yani. Küme düşmeyi hak ettiyse. Oğlum bak. Şşş, alo. Lan küfür etme o kadar. Bana oğlum bak, bak ben sana verecektim maçı. Ciddi söylüyorum, verecektim. Benim haftaya Fener'le maçım var. Biraz bir moral bulayım diye kazandım. Yoksa ben sana veriyorum maçı. Beni biliyorsunuz ya, veriyorum ben sana. He? Oğlum bak sana bir şey diyeyim mi? Alt lig daha güzel lan. Ciddi söylüyorum, alt lig daha güzel. Orada kral olursun lan. Ne yapacaksın Süper Lig'e sokmuşum Süper. Bak fırsatını buldum, ilk an ben de düşeceğim lan. Bak yürüsün ben düşerim. He. Alo. Şş, bak. Kapattı.